Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz.
Bugün Topgolf'e geldik. Buraya daha önce de gelmiştik. Şimdi kalabalık bir şekilde geldi.
Yaren arkada. <laughs> Yaren arkada. Kameramancımız arkada gidiyor da. Şimdi kaçıyor.
Bugün kalabalık bir ekibiz. Burada 5 kişiyiz ve 5 kişi arasında bir şey yapacağız.
Ne yapacağız? Challenge yapacağız.
Challenge yapacağız. Yarışmacılarımızı gösteriyoruz hemen.
Merhabalar, ben Sıla.
Bu da İboş. Sen ne yapıyorsun? What are you doing?
Aa, ben Sıla.
Ha?
İngiltere'den.
Nerelisin?
Kayserili ve pazarcı.
Kayseri.
What?
Tamam, geç. Bugün buraya yarışmak için geldik. Ben kazanacağımı düşünüyorum. Çok iddialıyım.
Geçen kaç puan almıştın?
Ama geçen geldiğimizde 6 puan almıştım.
5 puan. 5 puan almıştın.
Onda 5 puan. Bugün de yine aynı performansı göstereceğimi düşünüyorum. Yine berbat olurum bence. Sıla çok iyi vuruyordu bu arada. Kendisinin daha önce bir golf geçmişi de var, lisans falan da var. Kaç yıldır yapıyorsun?
5 senedir.
6 senedir yapıyormuş. Bir de onun kardeşi var burada. O da 5 sene önce yapıyor. Çünkü aralarında bir yaş fark var. O bir sene, 2 yaş.
2 yaş garip.
2 sene de erken başladı.
Evet.
Sence?
Evet arkadaşlar, welcome to our ASMR. Gizlice gizlice konuşuyoruz, onlar bizi duymuyor. Evet. <laughs>
Kat.
Okay, şimdi kaçıncı sırada olduğumuza bakacağız arkadaşlar.
Your hair looks so good.
Geldiğinizde size böyle bir link geliyor.
Don't me.
Tıklıyorsunuz. Daha 6.
6.
sıradayız biz. So bekliyoruz. <laughs>
Yeah.
Ama sen benim arkama gelmeye çalışıyorsun ama önüme gel. I knew it was your Ben de başa diyorum ki arkamda kim var?
Hayır ama sen baktın bir yandan zaten bastın gittin.
C B E. No, I actually recognize your face. So. I knew it as well.
Yeah. Chances I ain't never take, we never saw what it could be. No way, no way. So many people call me.
İçeride bekliyoruz. İçerisi çok güzel bir yer. Burası bayağı güzel. Dekorasyon falan çok iyi.
Gerçekten it's really nice though. Çok güzel.
Ya böyle şeyler Türkiye'de de bulamıyorsunuz. Gerçekten çok fazla güzel yer var bazen böyle istisnada. Hafta sonları falan gelebileceğiniz, oyun oynayabileceğiniz güzel bir aktivite var burada. Yani arkadaşlarınızla falan da gelebilirsiniz. Güzel bir yer. İçeriye girdik. Şimdi böyle kendimize kovalar alıyoruz. Bu kovaların içine dolduracağız. Bir oyun oluyor. Konuş.
Bende mikrofon yok ama bir oyun oynuyorum. Bir.
Burada biri basıyoruz değil mi?
Bir.
Wow, iyi, wow, bayağı iyi duruyor bura. Abi bu... Öyle buraya geçiyoruz. Sepetimize koyuyoruz. Evet, golf alanına geldik. Şimdi başlayacağız.
Geldi bekle tamam.
Ne?
O Leicester Square'deki adam vardı ya, şöyle yapıyordu.
Evet. Bir önceki videoyu izleyenler bile.
Bana da dedin yapamazsın. Bak ne güzel yaptın.
Evet, tabii, tabii. Size yarışmacılarımızı tanıtıyorum.
İlk vuruşumu yapıyorum. Ayaklar böyle, kalça dışarı.
<laughs>
Çok açtı. Oha girdi lan.
Girdi.
<laughs>
Yeah, that's more like it.
Gözde ilk vuruşu yapacak. Girmedi.
Wasn't it? Aa.
Onu vuramıyor.
<laughs> 3 oldu arkadaşlar denemesi ama vuramadı.
İboş tekrar vuruyor. Sıralama da en sonda şu anda 6 puan. Pardon, Yaren daha kötü.
Yes! <laughs>
Pardon, Yaren daha kötü.
<laughs>
Sağ ol enişte.
Şimdi arkadaşlar bu sizin için. 4, 6.
Gözde 6 puanla öne geçiyor.
Double point. Oh guys, I think this is double point.
No,
Yeah, it is.
Yo, slow.
This ball counts double.
Şu anki puan sıralamamız böyle. Gözde birinci sırada. 14 puanla birinciliği taşıyor.
Senin sıran. Ben size ne dedim?
Tekrar ben deniyorum.
O senin değil.
Topumuzu okutuyoruz buraya. Şöyle koyuyoruz. Önce 3 defa vuramadım.
Nereye gitti?
Oo, top kırıldı. Top kırıldı.
Oh.
<laughs> Çok uzağa girdi ve 4 puan.
No, girmedi. Girmedi. Oh shit.
3 puan.
Ay, içecek order edelim.
Kazandım. <laughs>
Lana gelsin.
My friend's there. That's my bill.
Sıra.
Ribs, go on. Oh yeah. I love it. I love it. Make get it, get it, get it, get it.
Oh my god. Lan golf oyuncusu.
Girdi.
İbrahimovic'in bu haftaki performansı bok gibiydi. <laughs> Geçen geldiğimizde bayağı atıyordu. Hep orta kısımda uzak olan yere daha çok atıyordu. Gözlerini. Gözde iyi oynuyor.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bu size yine sizin için.
MC oynuyor, vuruyor. De. 5 puan daha Gözde'ye ekleniyor.
Hayır, 3.
3. 3 puanmış.
Kör müsün?
5 yazdı ilk başta.
Sen körsün.
İlk başta 5 yazdı.
O sadece şey söylüyor. Şimdi Aziz beni geçeceğini sanıyor. Yani move from there. Beni geçeceğini sanıyor ama. Yeah.
Birisi golf sopasını atmış şuraya, gördün mü? O nasıl becerdiyse.
Oh.
Azize, move to that side.
Ha?
Move to that side.
Sopa değişikliği. Oh my god.
He would bounce down and bounce back down.
Evet. Olur.
Yoksa başka bir şey mi?
Ya bir olur.
Korona.
Hı hı.
Yeah.
Aman. Can I have your mic?
5.
I'm just gonna get a Coke.
Of course.
Arkadaşlar ben yeniyorum. Onlar kaybediyor. Nasıl bir oyunum var?
Adam shield'la yürüyor.
Biliyor musunuz? Terrible, terrible, terrible.
No, it's not shield.
Gözde de orada kaybediyor.
Go Gözde! Yeah!
I hope you lose. Miss, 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 miss girdi ama. Gözüm pis değil. Temiz. Nazar bile değmedi.
Hey!
Kaybettim.
Yeah. Ben size ne dedim arkadaşlar? Siz bana hep güvenin. Tamam mı?
I hope she loses.
Keşke halay çeksek. Bak, we held the camera for you.
Wow.
That's it.
Güzel bir atıştı.
Come this way. Ouch.
Aziz.
Cut.
Product of the city, kept it solid like it should be. Yeah. Chances I ain't never take, we never saw what it could be. No way, no So many people call me fake 'cause I took a step out. Hood baby took it farther than the South. I'm like, tell me where to go. Even in my high I be feeling low.
Music licensing reimagined.
Secrets deep inside looking for answers, let me know. Pain in my eyes, vision blurry. Peace in my mind, don't worry. In need of direction. Tired of chasing perfection. Took a lot of L's on the road to redemption, and no exception.
Videomuzu burada kapatıyoruz. Yeni yerlerde görüşmek üzere.
Bye. Mwah.